Selamünaleyküm arkadaşlar. Bakın sorunlarımı görün. İki tane video yükleniyor. Ben üçüncüsünü açıyorum. Böyle sorumluluk bir insanım. Haberiniz olsun. Bir günde üç tane video çekiyorum. Bari bir insan like'lar ya. Ya bu arada ne zorluklarla çektiğimi bilmiyorsunuz. Bakın. Ah. Cihazım ne kadar güzel değil mi arkadaşlar ya? Ş- şöyleydi lan eskiden, partlarlık falan. Otomatik ayarlama. Ne kadar güzel bir cihaz arkadaşlar. Gördünüz değil mi özelliklerini? İşte ben bu zorluklarla çekiyorum, haberiniz olsun. Ben çok zorluklarla çekiyorum bu videolara. Harita yüklenmiyor. Sonra bana geliyorsunuz pusuyor diyorsunuz. Harita yüklenmiyor. Ne yapayım? Adamın üzerine mi atlayayım harita yüklenmedi? Bakın en yavaş şekilde atlatmama rağmen herkes indi bile. Ama bak kasmayı görüyorsunuz. Ah. Harita yok. Ne yapayım ben şimdi? E şurada adamlar var. Önümde adamlar var. Bak yanıma adam atladı. Ben ne yapayım arkadaşlar ben şimdi? Pusmayayım da ne yapayım ya? Bak. Ben ne yapayım yani? Harita yüklenmiyor. Bir yere gidiyorum blok gözüküyor. Ben ne yapayım ama yapacağım bir şey yok ki. Kusura bakmayın ama yapacağım bir şey yok yani. Beklemek tek yapabileceğim bir şey. O yüzden ikinci yere gidiyoruz. Cihazım çok kötü olmasa güzel bir oyuncuyum ben. Hatta T R N O bir falandım eskiden. Şurada araç var.
Marked a location.
Artık yani arkadaşlar oyundan sıkılmaya başlamadım da çok şey oluyor ya, sinirleniyorum. Bak A K'yi gördüm ben. Ben A K'yi çekerim. Evet, bir şey göstereceğim. Biraz lootlanayım. Şu Toki'den sonra ne bir şey göstereceğim size. Ağır sandık bölgesi orası bu arada. Ha, M dördün götü güzel. Ne? M G üç. Helal lan. Güzel şeyler vermeye başladı bu oyun. Helal helal. yedi altmış ikileri de alabilir miyim? A iki spreyde A iki atarım. Sıkıntı yok. Zaten A K M ile sprey atılıyor ki. Bilmeyeniniz için. Ee, biraz sekiyor ama olsun. Tarzan peki. Onlar kavga etsin. Benim daha yeleğime kaskıma güvenemiyorum. Şimdiden. Onlar bir kapışsın beyler. Ben video çekiyorum çünkü. Öyle bir sorumluluğum olduğu için. Ya A K M kalsın ya. Sonra rezil olurum. Arada oynayamam. Aa, mini. Mini alırım.
Yine alırım. Adam var. Ne yapalım? Kardeşim arkadaşı gelmiyor. Ben kavga ediyordunuz siz ya. Ne oldu size? Veda etmeyin, tamam mı? Benim kulaklarım çınlar, çınlayabilir. Sonra sizi öldürürüm. Haberin olsun abi. Bir daha lootuna bakalım. Tamam. Kaz. Kazan tekene bacısı. Keşke üçüncü şahsı alsaydım. Öyle daha tatlı. Birisi daha geliyor, haberiniz olsun. Şunu fırlayayım. Rütbeli rank kasıyordum. Üzerime birden bir kişi daha geliyor. Hemen onu da öldüreceğim. Sesini aldım. Geliyor. Geliyor. Geliyor geliyor. Son. iki, son iki, üç, dört. Don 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 don. Don. Mini ile birazcık ateş edeceğim bir el. Geldi. Hadi oğlum artık göster bir yani. İnsan bir gösterir artık. Bak bekliyorum ha. Adamın korkulu kabusu olacağız. İyi seyredin. Bak hızlanmayı seçti şimdi. Zor öldüreceğimi falan düşünüyor. Şöyle yapacağız gelir gelmez bak. Çok pusuyor. Ben bunu dayanamayıp öldürmeye gidiyorum. Yeleğim, kaskım çok kötü durumda ama sıkıntı yok. Biz ne yelek kas, ne yeleksiz ne kassız savaştık. Bilenler bilir. Okular bilir. Onu da bir söyleyeyim. Ok olan varsa bilir aranızda. Şöyle yeter artık yani. Bir şey yapmanın sırası gelmişti. Görürsek vuralım. Görmüyorum. Güzel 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 güzel. M G üçten sprey atılabilir mi? Atılabilir. Ben atıyorum arada. Tamam artık yeter. Aradığım şeyi buldum. Daha iyisi olabilirdi ama olsun gene. Bu da çok kötü değil. Bir M yirmi dört bulsam çok iyi olacak. Çok yakında adam var. Aynen. Biraz hızlandı. Benim gibi çıkmıyorsundur inşallah. Bu oyunda inşallah bir tek ben biliyorumdur.
Oğlum bu Toki'ye gelmiş bu da. Ne yapıyorsun be kardeşim? Böyle yavaş davranma, bir silahsız bir gerçekmiş gibi görün de isme bakılırsa gerçek. Kazan tekini bacısı. Dibi kolum bir kolum. Kolum. Sürpriz yapacağım beyler. Gele gelmez. Gelmiyor. Lane ayak sesi yapıyordu. Ya ses çıkartmayacaksın ya da gelmeyeceksin. Az siktir. Tabii tabii telif yiyeceğim. Çok yakın. İnşallah korktuğuma değer bir şeydir. Bu çok iyi geziyorum bu odayı. Her yere. Ha, bu tarafta yok. Bu taraf temiz. Vektör şeyi falan var. M dört mü? Aa şey sıkıyor FAMAS. Ki FAMAS seviyorsan gel birlikte FAMAS kullanalım. Ve benim öldürdüğüm adamla çok ileride bekleyeceksen de bekleme yani. Burası bekleme salonu değil kardeşim. Onunla bir söyleyeyim, güzel laf soktum. Bak. Önümden FAMAS sıkıyor. Biliyor musun lan? Gel. Oy! Ben niye altı x yaptım? Güzel. Ben şunu bir altı x yapayım.
Marked a location.
Evet, çekeceğim baygını kardeşim. Heh. Göstermeyi düşünüyor musun? Hani göstermesen bir yardımcı olayım yani. Nor Heh. Hadi belki tutar. O Toki'de var ya öyle bir pusan birisi var ki. Önüne çıkıyorum kaçıyor. Farklı Toki'ye geçiyorum tehlikeli birisidir diye. Benim Toki'ye geliyor orada pusuyor. Ne yapacağım? Nasıl böyle? Advoketim yokmuş. Hangi ağaçtı lan bu? Şu mu? Aynen. Hmm, bir loot güzeldir. Olmaz sıkan buymuş. Ya ben de seni bir Cariki zannediyordum. Bir Cariki değil misin sen?
Tamam in. Ne alaka lan? üç tane varmış. Bizde de iki tane var. Elde var beş. Şimdi şöyle takmayalım. Hadi bu kitimizi de aldık. M dört sıkıyor. Rate attım. Oo, isme bak. Gerçek.
I got supplies.
Body falan var. Bombaları ver. Tamam.
I got supplies.
üç kaskını kırmasaydım kullanırdım ya. Pişmanım şu an. Harbi biliyorum. Şöyle. Alamadım bir. Bu vardı bu binada. Buradaymış. Radarıma takılan şu binada da var. Kar doksan sekiz. Ver abi. Mini'den iyidir. Önümden sıkıyor yakın. beş elli altı var, gözümden yaş aktı. Allah kahretsin, ne yapıyorum ben? Salmayacağım ki bu adamdan. A K M ile arkadan sıkan var. Has. Bir tek ben uzak. A K M ile sıkan. A K ile de alamazsın hala spreyde. Yani inşallah. Yani inşallah demek inşallah. iki x almam. iki x nerede? At şunu. iki x tam bir çöp. Benim kaç kere iki x kullandım yani. Sıkma da bir Karlim. Neredesin Karlim? Nereden sıktığını göstermiyor ki. Öyle kimse alamaz ki bunu. Pusma. otuz yedi onu uğradım. Çok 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 hızlı canım gitmeye başladı, haberiniz olsun.
Neyse ben alana doğru gideceğim ya. Bu ölsün. Geç, geçit vermem ki. yüzde kırk iki. Şunu kullan. yüzde kırk dört boşa gitmezsin arkadaşlar. Şimdi bende üç tane falan var da. Yani arkadaşlar şimdi yani kırk dört tane kırk altı tane oldu. Boşa mı gitsin? elli olmasını bekleyeceğim. Sonra bitireceğim onu. Sokacağım ama. Çok düşmanımız var. Bunu öğrendiğim iyi oldu. İyi mi oldu kötü mü oldu hiç bilmiyorum ama. Bu bomba atan değil. Aa, A K ile sıkan buymuş. Kanka A K ile sıkıyorum da boşa gidiyor hep ya. Sıkma, boş yapma yani. Kısacası boş yapma. dört x dört. Zaten scope'a ihtiyacımız yok. M G çok seker. Ha, yüzde elli yedi oldu biz konuşurken de. Şöyle. Roket. Çok kastı. Aa, Mustafa arıyor. Kanka video çekiyorum, kusura bakma. Vallahi video çekiyorum. Kusura bakma. Arkadan, arkadan ölmesin. Şöyle hız. Ulan heh, tamam. Bayağı gidiyoruz bununla da. Araba gördüm mü? Ara bir keşif yapacağım. Bu ne? Değil. Uçur beni oraya. Uçurmamıza gerek yok. Bunu yetişiriz önce. Eskiden bunlar üçtü ya. beş kill var. Eh. Bence o kadar da değil. Abartılı derecede yani. Pochinki'ye verilmiş. Arkadaş biliyor Pochinki'de geçen bir, daha dün bir ve beş attım. Bekleyin şuna bir mesaj yazayım. Bekleyin şuna bir mesaj yazayım. Olmuyor ki ama. Tuş var orada da. Varmış.
Gönder diyorum. Bak abi. Kusura bakma kanka, vallahi denedim bayağı da. Kaçıncıyı kaçırdım. Ha bitmiş bile. Rezon varmış orada. Rezon. Sarı demek ki Rezon yeri. Sarı yer. Herkese kırmızı olur ama erkek erkek. Uy! Erkeklerde sarı. Benim gerçek erkeğim. Ben de sarı isterim. Çık çık. Hah geldi. He bekleyin. Beyler valla motor kaldı galiba. Kanka bir de aramasın. Motoru deneyeceğim. Yok kalmamış. Kalmış olabilir ama kalmamış da olabilir. Has. Uy, nereden kaçtın? Yok abi buradan çıkmıyor. Yeni bir araç lazım bize.
I need consumables.
Rozon'un oradayım. Hadi bir daha. İki tane kaldı değil mi? Yok bir tane. Alan dışıyım ama. Hadi oğlum yüzde elli olunacak. Olacak. Olacak. Hadi oğlum. kırk dokuz. Hiç alan dışına girmeyin. Bu like atanlara gelsin. Aman öpeyim ya. Çok boşa şova girdim. Şu canımı bir fuller. Üstüne bir. Beni alan içine götür. Tamam. Güzel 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 güzel. Ama tarlaya da atmazsın be kral. Gidersin şuraya bir götürürsün yani. Alanı bu tarafa vermiş çok. Şurada olsak ne yapacaktık? Burası da alan içiydi mesela. Rezno. Son yirmi iki kişi kaldı. Win gelir mi? Ben de bilmiyorum. Valla gelirse çok iyi olur. Gelmezse canınız sağ olsun. Ne diyor? Çık gameplay atak olmaz. Gameplay atarız. Attım ben lan. Sen quit attın. Sonra ben videoyu attım valla. Sadece M dört attık. Sayarım ben bunu. Zaten video yarım saat oldu. Amlar on dakika. Bu elli kere, yani daha doğrusu on sekiz kere çıktı girdi. Ne yapayım ben bunu çocuğu? Gameplay atak diyor. Ama beş saatimi vereyim. Bitmiş ya kasemiz. Kase deyince aklıma başka bir şey geldi. Ama neyse. Ne? Hadi. Siktir.
K S deyince aklıma şey geldi. S iki G'deki K S. Sylax kadar seviyorum ben onu ama Sylax yani daha kötü. K S daha iyi. Ham, Hamsi de iyi ama ikisini eşit seviyorum ya, K S ile şeyi. Hamsi'yi. İkisi de çok iyi yani. Amanın biri K S, bir Hamsi, ne oluyor ama. Estürcü senin aklıma kötü bir şeyler geliyor ama neyse. Nişancı mı oynasak şey tepesinde, hospital tepesinde. Ucuz market var. otuz iki param var. M yirmi beş on, M yirmi beş ucuz mu? Değil. M dört mi alsam? Her şey eklentilerin hepsi çok ucuz. Allah bir düşüneyim. A K mi? altı x'im de var. Valla M dördü ben buradan fuller çekerim. M dört. Kompansatörüm var mı? Var. Gerek yok ucunu almaya. Şunu alalım, şunu alalım. Tamam. Bir de şunu alalım. Max M dört mi istiyorsunuz? Bu arada şeyi bırakacağım tabii ki de. Kar doksan sekizi. Çok uzak adam sıkıyor. Dikey tutanak. Vallahi lazım ya. Biraz da beş elli altı alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Kahretsin. Hadi hadi. İki param varmış lan. Niye göstermiyor? Has. Ne? Kazan tipini bocisi. Neyse otuz üç artı. Taç olurum bu sezon yüzde yüz. Bir asa doğru gideriz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Vallahi çok terliyorum. Yoruluyorum sizin için. Bakın şu hasarın güzelliğine bakın. Hadi seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.